Göz kontağı kurma becerisi nasıl çalışılır? Çalışmaya başlamadan önce ödülleri ve kayıt defterinizi yanınızda hazır edin. Çocuğunuzla karşılıklı oturun. Bu aşamada kullanacağınız komut bana bak. İlk önce çocuğunuzun adını söyleyip bana bak deyin. Eğer bakarsa hemen ödülden bir parça verin ve sözel olarak da ödüllendirin. Aferin, çok güzel baktın gibi. Ödüllendirmede önemli olan ilke, ödülü hemen davranışın arkasından vermek ve ödülü verirken neden bu ödülü çocuğun hak ettiğine dair açıklama yapmaktır. Örneğin, çocuk eğer komutunuzun ardından size baktıysa, yiyecek ödülünü verirken bir taraftan da aferin sana, süpersin, çok güzel baktın demeniz gerekiyor. Ardından kayıt defterinizde ilgili sütunun altına artı işareti koyun. Şimdi gelin bunun bir örneğini izleyelim.
Alisa bana bak. Aferin. Al bakalım.
Peki ya çocuğumuz ilk komutta bakmazsa ne yapacağız? Tepkisiz kalın. Hemen ikinci komutu verin. İkinci kez bana bak deyin. Eğer ikinci komutunuzda çocuk bakarsa az önce bahsettiğimiz gibi çocuğu ödüllendirin ve kayıt defterinde ilgili denemenin altına S Y yazın. Çünkü çocuğunuz ilk komutunuzda bu beceriyi gerçekleştirmedi, sözel yardım kullandınız. O yüzden performansı S Y olarak işaretlenecek. Bunun da bir örneğini izleyelim.
Alisa bana bak. İlk komutunda bakmadı. İkinci kez tekrarlıyorum. Alisa bana bak. Aferin, çok güzel baktın. Sözel yardımla bakmış sayıyorum. Performansa S'ye yazıyorum. Tekrar ikinci seti çalışıyorum.
Çocuğumuz ikinci komutta da bakmazsa o zaman işaret yardımı kullanmamız gerekecektir. İkinci komutta da bakmazsa tepkisiz kalın. Hemen üçüncü kez komutu verin. Bu sırada çocuğun ilgisini çeken bir nesneyi ya da yiyecek ödülünüzü çocuğa gösterin ve yavaş yavaş ödülü göz hizanıza getirip çocuğunuzun dikkatini gözlerinize çekin. Bakarsa az önce bahsettiğimiz gibi çocuğu ödüllendirin ve kayıt defterinde ilgili denemenin altına İ Y yazın. Çünkü çocuğunuz ilk komutunuzda bu beceriyi gerçekleştirmedi. İşaret yardımı kullandınız. O yüzden bu denemedeki performansı İ Y olarak işaretlenecek. Bunun da bir örneğini izleyelim.
Bana bak. Bana bak.
Alisa bana bak.
Çocuğumuz işaret yardımı ile de bakmazsa o zaman fiziksel yardım kullanmanız gerekecektir. Önce komutu tekrar verin. Bu sırada çocuğunuzun başını tutup kendinize doğru çevirin ve bakmasını sağlayın. Bakarsa az önce bahsettiğimiz gibi çocuğu ödüllendirin ve kayıt defterinde ilgili denemenin altına F Y yazın. Çocuk fiziksel yardımla yapsa dahi aynı coşkuyla ödüllendirmenizi yapın. Ve bu şekilde bu beceriyi beş set çalışın. Şimdi bunun bir örneğini izleyelim.
Güzelce otur. Ellerini koy buraya. Bana bak. Cemil Tarık bana bak. Cemil Tarık bana bak. Aferin sana, çok güzel bakıyorsun.
Videolarda da görebileceğiniz gibi her bir beceriyi çalışırken ipucu yardımını aşağıdaki sırayla veriyoruz. Önce sözel yardım, yapamazsa işaret yardımı, yine yapamazsa fiziksel yardım. Bu şekilde her bir beceriyi her gün beş set çalışmanız gerekiyor. Her bir denemenizdeki performansı kayıt defterinizdeki ilgili sütunun altına kayıt alın.